Balıkesir Üniversitesi'nde okuyan Moğolistan, Gürcistan, Kazakistan, Nijerya, Türkmenistan, Azerbaycan uyruklu öğrenciler yılbaşına kadar üniversiteden öğlen yemeği verildiğini ancak artık bunun da kaldırıldığını söyleyerek duygularını şöyle ifade ettiler.
Geçen sene sağlık sigortamız okul karşılıyordu. Bu sene 2011 1 Mart tarihinde torba yasası ile YÖS sınavla gelen yabancı öğrenciler, tüm yabancı öğrenciler her ay 95 lira ödemek suretiyle sağlık sigorta olmak zorundadırlar diye yasa çıkarmışlar. Bir bunun parası yani sağlık sigorta primi miktar çok yüksek olduğundan dolayı biz mağdur kaldık. Ekonomik durumumuz kötü olduğu için ve
Harçlarda ne kadar oldu artışlar?
harçlarda 2010 ve sonraki girişli yabancı uyruklu öğrenciler için normal harç paranın 3 katına çıkarıldı. Bu da yaklaşık olarak 1500 lira civarında geliyor ortalama. Her bölüme göre değişiyor. Ondan sonra işte geçen sene bize yabancı öğrencilere yemekhanede günde bir öğün yemek yemek için ücretsiz fiş veriliyordu. O da kalktı.
Ne kadar süreden beri, ne zamandan beri yemek vermiyorlar?
Bu seneden beri.
Bu sene. Daha önce de var.
Daha önce yemek yiyordunuz, bir problem yoktu.
Evet, evet yiyordu, problem yiyordu.
Evet.
Sigorta sorunu zorunlu olması bize biraz ağır geliyor.
Evet.
Yani imkanımız olmadığı için biraz sıkıntı çekiyoruz yani.
İlk önce işte harç problemi. Mesela senenin dönemin başında daha doğrusu 435 lira yatırmıştık. Daha sonra işte yasa çıktılar, rektörlükten yasa çıktılar diye.
Hı hı.
Sonra yani 3 katına çıkardılar bunu.
Hı hı.
İşte bir o, bir de işte daha geçenlerde sağlık sigortası, işte torba yasası gerekçesiyle sağlık sigortası çıkmış.
Hı hı.
İşte biz de bir de yabancı yurt olduğumuz için işte biraz mağduruz.
Hepimiz yabancı olarak herkes aynı şeye geliyor. Aynı sıkıntı yaşıyor şimdi olarak.
Hı hı.